Ağırlıklı battaniye nedir? Uykusuz geceler, stres ve anksiyete ile mi mücadele ediyorsunuz? İşte eski babaanne yorganları gibi mışıl mışıl uyutan yeni nesil ağır yorganlar. Terapise ağırlıklı battaniyeler. Ağırlığın faydası ne? Vücudun her yerine eşit uygulanan derin basınç simülasyonu sayesinde sarılma ve kundaklanma hissiyle güven duygusu oluşturur, kaygıyı azaltır. Masaj etkisiyle vücuttaki akupunktur noktalarını uyararak uyku hormonu melatonin ve mutluluk hormonu serotoninin artışına destek olurken stres hormonu kortizolü düşürür. Ağırlıklı battaniyelerin ayrıca destek olduğu durumlar: Anksiyete, insomnia, otizm ve duyu bütünleme, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, fibromiyalji, huzursuz bacak sendromu. Yapısı nasıldır? Küçük bir spor çantasına sığabilir. Yaz kış kullanılabilir. Makinede yıkanabilir. Ağırlıklı battaniyelerin rahatlığını yaşamaya hazır mısınız? Terapise, hayatınıza rahatlık ve huzur getiriyoruz.